Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Ne basketbol, ne handbol, ne de tenis. Biz meşin yuvarlağın peşindeyiz. Kanalımızda Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz. Hız kesmeden, ara vermeden, hiç vites küçültmeden gündemimize devam ediyoruz. Bol virgüllü cümlelerimizin ardından bol kazanç vadeden maçlarımızla sizlerin karşısındayız. Bu videoda gündemimizde Trendyol Süper Lig'de haftanın açılış mücadelesi Hatayspor Galatasaray. Trendyol birinci Lig'de haftanın açılış mücadelesi Şanlıurfaspor Ankaragücü. İtalya Serie A'da <laughs> haftanın açılış mücadelesi Roma Genoa ve Almanya Bundesliga'dan da Eintracht Frankfurt Borussia Dortmund karşılaşmaları yer alacak. dört maçtan elimden geldiğince, dilim döndüğünce iki kupon çıkartmaya çalışacağım sizlere. Arkadaşlar, sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bir parantez açıyorum. Burayı kalın puntolarla altını çize çize, üstüne basa basa vurguluyorum. Bakın, her gün içerik üretmeye çalışıyorum. Kimi zaman kazanıyoruz, kimi zaman kaybediyoruz. Ama genellikle başarılı olduğumuza inanıyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmek adına da desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sadece on saniyenizi ayırıp kanala abone ola tıklamanız ve videoyu beğen butonuna, o like işaretine, baş, baş parmağın havada olduğu işarete basmanızı daha nasıl tasvir edeyim? Benim için fazlasıyla önemli dostlar. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Şimdi gündemimize geçelim hemen. Önce Türkiye'den maçlara bakalım. Hatayspor Galatasaray, Şanlıurfaspor Ankaragücü karşılaşmalarına göz atalım. Ardından tabii ki Avrupa'ya da açılacağız. Hatayspor Galatasaray'ı konuk ediyor. yirmi çift sıfırda başlayacak Mersin Stadyumundaki bu mücadelenin hakemi Cihan Aydın. Hatayspor'un bu maçta kalede Bekay, savunmada tandemde Kilama ve Calvo, solda Cemali, sağda Kerim'le. Orta saha hattını Görkem Diak Massanga'dan oluşturduğu bir üçlüyle ve ileri uçta da Butabba ki son maçta Rizespor ağlarını havalandırmıştı. Solda Fernandez ve en uçta Vincent Aboubakar ile başlamasını bekliyoruz. Galatasaray'da kalede Muslera olacak. Sağda Kaan, solda Jakobs, tandemde Sanchez ve Abdülkerim'in olduğu düzen bozulmayacak. Hemen önlerinde Torreira Berkan'la bugün partner olacak gibi görünüyor. Roland Sallai, Mertens, Barış Alper ve Victor Osimhen ileri uçta gol arayacak oyuncular olacak.
Trendyol Süper Lig'de Galatasaray on sekiz maç sonunda namağlup liderliğini sürdürüyor. Bir Fenerbahçeli olarak videolarımda hemen hemen on sekiz haftadır söylüyorum belki de. Ya Galatasaray'ı kim yenecek? Avrupa'da da dolu dizgin devam ediyorlar. Lig'de de öyle. on sekiz maç on altı galibiyet. Yapıydı, hakemdi, bilmem neydi. Ben bu toplara girecek bir Fenerbahçeli değilim. Ben takımımın başarısını isteyen, diğer hiçbir şeye bakmayan bir Fenerbahçeliyim. Oyun gücü olarak Galatasaray Fenerbahçe'den daha üst düzey bir noktadaydı Trabzonspor karşılaşmasına dek. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ha, Trabzonspor maçı ve sonrasında Galatasaray'ın oyun gücü epey düştü, evet. Ama yine de bir şekilde sonucu almada da başarılı olduklarını inkar etmemek gerek. Hatayspor on sekiz maçta bir galibiyet, altı beraberlik aldı. dokuz puandalar. Ligin en çok gol yiyen takımlarından birisi konumundalar. Alt sıralardaki diğer takımlara nazaran da Bodrum'a, Adana Demir'e nazaran da gol atabilen bir takım hüviyetindeler. Özellikle son dönemde biraz gol yollarında rahatladılar. Sezona çok iyi başlamamışlardı ileri uçta. Zaten sezonu çok da iyi sürdürmüyorlar. on sekiz maç dokuz puan. Ya Riva'dan Mersin'e taşındı Hatay. Umuyoruz ki ligde kalacaktır. Ligimizin renkli takımlarından birisi o. Yaşadığı zaten doğal afet. Maalesef. Maalesef kaybettiğimiz canlar. Yani burada futboldan başka konuşulması gereken şeyler var tabii ki ama bir şekilde de gündemi konuşmak gerek. Her neyse. Hatay'ın da ben Mersin'de, yani evinde dirençli bir görüntü ortaya koyabileceğini düşünüyorum. Bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk üstü alacağım buradan ama siz alternatif olarak oran yükseltmek isterseniz üç buçuk üstü de alabilirsiniz. yirmi çift sıfırda Trendyol birinci Lig'de yirminci hafta heyecanı başlıyor. Şanlıurfa on bir Nisan Stadyumundaki maçın hakemi Ali Yılmaz ve mücadele T R T Spor'dan açık kanaldan yayınlanacak. Şanlıurfaspor'da yavaş yavaş ilerleyen süreçte ayrılıkların olacağı konuşuluyor. Muhtemel on birde Kayode'nin adı geçiyor ama Kayode'nin takımdan ayrılması da gündemi meşgul etmekte. Miraç, Embula ve Fatih'in oluşturacağı üçlü savunmanın önünde Hasan Hüseyin. Burak biraz daha defansif bir bek gibi. Nafican biraz daha ofansif olarak görev alacak. Begiç, Hakan, Ofusu ve Kayode diğer isimler gibi muhtemel on birde görünmekte. Ancak dediğim gibi özellikle yabancı oyuncularla yollar ayrılacak gibi görünüyor Şanlıurfaspor'da bir küçülmeye gidilecek gibi. Ankaragücü'nde de önemli isimler takımdan ayrıldı. Efkan ve Tolga Ciğerci. Sivasspor'un yolunu tuttular ki zaten bu oyuncular birinci lig düzeyinde, en üst lig düzeyinde oyunculardı. Bir alt ligde takıma bekleneni veremediklerini söylersek çok da yanılmış olmayız. Ya bu takımı nasıl düşürdüyseniz öyle çıkartın diyordu Ankaragücü taraftarı Efkan'a, Tolga'ya vesaire.
Ama bu yıldızlar çok da kalıcı olmadı Ankaragücü'nde. Zaten peş peşe kadro dışı kararları da geldi Ankaragücü cephesine. Alper Uludağ da şu anda kadro dışı isimlerden birisi. Bu noktada bakalım neler olacak. Ertaç kalede. İsmail sağda, Hayrullah solda. Mahmut Tekdemir stoper olarak görev yapacak gibi. Kariyerinin bu bölümünde artık son yıllara gelmişken sanki hızının da artık iyice gitmesiyle, temposunun düşmesiyle stoper pozisyonuna gerilemiş gibi zaten. Coelho ile birlikte partner, partner olmaları bekleniyor. Hemen önlerinde bir başka tecrübeli isim Osman Çelik. Daha önce onu Antalya'dan, Karabük'ten, Erzurum'dan, Samsun'dan tanıyoruz. Birinci ligin gediklisi bir oyuncu. Rotairu sağda, Vargas solda. Ali Kaan, Cem ve önlerinde de Riyad Bayiç. Bayiç aslında Süper Lig golcüsüdür. Ama şimdi işte ya Başakşehir'de biraz kariyeri düşüşe geçti. Konya'da harika işler yapıyordu. Udinese'ye gitti. Başakşehir'e geldi. Başakşehir'de kariyeri epey düşüşe geçti diyebiliriz. Sonrasında bir türlü kendini bulamadı ama o da kendini arıyor bu dönemde. Bakalım neler olacak. Bir Süper Lig golcüsü olduğunu unutmamak gerek. Şanlıurfaspor on dokuz maçta yedi galibiyet, dört beraberlik, yirmi beş puan ama sezonun ikinci yarısı onlar için çok daha zorlu geçecek. Ankaragücü on dokuz maç sekiz galibiyet, üç beraberlik, yirmi yedi puanda şu anda. Kocaelispor biraz arayı açtı. Koptur, kopardı bağlantıyı. Bunun dışındaki takımlar rekabetin aktif olarak içerisinde. İkinci sırayla ta on sekizinci sıra arasında yoğun bir rekabet var. Avrupa'nın zirvesinde Trendyol birinci Lig'de. Ben bu maçta Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki diyorum. Hatayspor Galatasaray iki buçuk üst, Şanlıurfaspor Ankaragücü maç sonucu iki tercihleriyle iki oranı yakaladık. Hatta açtık biraz da diyebilirim. Eintracht Frankfurt Borussia Dortmund'da ikinci kombinemize geçeceğiz ama videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Frankfurt Arena'da on sekizinci hafta mücadelesi Bundesliga'da. Borussia Dortmund'da Nuri Şahin'in koltuğu tabii ki çok tartışılıyor. Nuri Şahin son olarak da Holstein Kiel deplasmanında dört ikilik mağlubiyetteki sorumlulardan birisi olarak taraftar tarafından kabul ediliyordu ama tabii yılları var burada. O kadar da kolay olmuyor Nuri Hoca ile yolları ayırmak. Yine de bakalım bu maçta da olası bir mağlubiyet işleri kopma noktasına getirebilir. Umuyoruz ki öyle olmaz. Frankfurt on yedi maç otuz üç puan, Dortmund on yedi maçta yirmi beş puan ve onuncu sırada. Ama çok Şampiyonlar Ligi hattıyla koptuklarını söyleyemeyiz. beş puanlık bir fark var dördüncü Leipzig ile Borussia Dortmund arasında. Tabii Dortmund iç sahada tozu dumana katarken deplasmanda yokları yitikleri oynuyor. Ama bu maçta ben iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Ya Dortmund'a yöneleceğim, çifte şans diyeceğim de çok güven vermiyorlar. Ama gol atmalarını bekliyorum. iki buçuk üst için uygun bir maç, bir otuz üç güzel bir oran. Roma, Genoa yirmi iki kırk beşte Stadio Olimpico'da İtalya Serie A'da yirmi birinci hafta heyecanı başlayacak. Luca Zufferli maçın hakemi ve Marco Di Bello da V A R'da görev alacak. Roma bu sezon İtalya Serie A'da yirmi maçta altı galibiyet, altı beraberlik ve sekiz mağlubiyet. yirmi dört puan topladılar, onuncu sırada konumlanmış durumdalar. Genoa yirmi maçta beş galibiyet, sekiz beraberlik, yirmi üç puanda on birinci sırada konumlanmış durumda.
Roma iç sahada on maçta altı galibiyet dört mağlubiyet aldı. Son dönemde iyi futbol oynayarak toparlandı Ranieri'nin ekibi. Bologna deplasmanında son saniyede Dovbyk'in penaltı golüyle iki ikiyi bulmuşlardı. Roma'ya karşı iki sıfır kazan, Lazio'ya karşı iki sıfır kazanmıştı Roma derbide. Öncesinde Milan beraberliği ve Parma'ya karşı gelen beş sıfırlık galibiyet. Tabi kupada da iyi işler yapmışlardı. Ranieri'nin ekibi kupada da Sampdoria'yı saf dışı bıraktı. Avrupa Ligi'nde de bir şekilde playoff'ta yer alacak gibi görünüyorlar. Genoa'dan daha iyi bir takım hüviyetindeler. Bu karşılaşmada da ileri uçta özellikle Pellegrini, Dybala ve Dovbyk'in etkili olmasını bekliyoruz. Saelemaekers de çok ofensif, Angelino da çok ofansif. Ya, bu karşılaşmada Roma'nın açık futbolla farklı bir galibiyet alması muhtemel. Ev sahibi bir buçuk üste bakalım. Ev sahibi bir buçuk üst bir elli bir gayet güzel denenebilir. bir elli bir, bir otuz üç iki oranı yine yakaladık, geçtik diyebiliriz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.